Hoş bulduk. Çikolata almasam olur mu? Gerçek çikolata sensin çünkü. Çocuklar iyi misiniz? İyi. Heyecanlı mısınız? Üşüyor musunuz? Zaten atamayacağım.
Şöyle bir resim alabilir miyiz Sayın Valim?
Hepinizi tebrik ediyorum.
Sayın Valim.
Bugün Milli Eğitim Bakanlığımız ve Gençlik Spor Bakanlığımız arasında yapılmış olan protokol çerçevesinde ilimizde, Atatürk İlkokulu'muzda potasız okul kalmasın sloganıyla e, Endüstri Meslek Lisemizin, Acıgöl e, Meslek Lisemizin üretmiş olduğu potaları gençlerimizle, çocuklarımızla, evlatlarımızla buluşturma etkinliğindeyiz. İlimizde belirlenen elli üç tane okulumuz var. Bunun on sekiz tanesinin potaları tamamlandı. E, zaman içerisinde ilçelerimizde de ve ilçelerimizde ve köylerimizde e, potaların sayısı arttırılacak ve tüm okullarımızda basketbol potalarını öğrencilerimize buluşturmuş olacağız. Tabii bu proje için başta e, Milli Eğitim Bakanımıza, Gençlik Spor Bakanımıza, bakanlık çalışanlarımıza, e, tabii başta Sayın Cumhurbaşkanımıza,